Pavyon güzellemesi gibi algılandı veyahut Yılmaz Erdoğan'ın sanki kadına şiddeti legalleştirdi, sanki hani şiddet özendirdi sanki.
Evet.
Çok eleştiriyle başladı hakikaten. Anlaşılamadı mı, bilerek yapılan bir şey miydi acaba?
Bilerek böyle bir şey yapmaz zaten de. Ya insanların bir düşünmesi lazım. Yılmaz Erdoğan diğer yaptığı eserlere baktığın zaman hangisinde var böyle bir şiddete insanlar güzelleme yapmak?
Güzelleme
Yani bunun altında mutlaka bir şey vardır. Bir sabredin, bir izleyin. Yani kadın kendini yırtıyor kaç işte bölümden beri Dilber'le Yıldız oradan kurtulup kendilerine işte bir tırnakçı işte nail var.
Fragmanlardan.
<laughs> Ben de oradan öğrendim. Ben birçok şeyi
Diziden öğrendim diyorsun.
evet, abim orada bir yandan da öğretmen, zaten öğretmen de her kelimeden bir şey, her bölümde bir şey öğreniyor.